Bora? Günaydın.
Sana da.
Sana müthiş bir haberim var Boracığım.
Neymiş?
Şu hani geçen sene görüştüğümüz parfüm markası vardı ya, hatırlıyor musun?
Nere parfüm?
Evet, Nare Parfüm. Akşam yemeğinde bizimle görüşmek istiyorlar.
Konu?
Konu şu, bizim aşk temalı yazılarımıza sponsor olmak istiyorlarmış.
Tuğçe ne diyorsun sen? Bu çok güzel bir haber.
Harika haber. Hemen asistan slash yazarımız Ada'ya söyle de bize bir rezervasyon yapsın. Ha ama sen Ada sadece yazı yazsın istiyorsan ben Pırıl'a da söyleyebilirim.
Yok. Ben Pırıl'la konuşurum Tuğçe.
Bora ya, inanamıyorum sana. Ada'ya editör yaptıysan benim de bunu bilmeye hakkım var. Lütfen. Hem nerede o? Bu saattir ortada yok.
Ada gelmeyecek Tuğçe.
Niye, izinli mi?
Uzun süreli bir izin hali diyebiliriz.
Nasıl yani? Kovdun mu?
Yok. İstifa etti.
Bu nankörlük ama ya. Resmen nankörlük, hainlik bu. Ama ben biliyordum biliyor musun böyle olacağını? Ne yapmış, başka yerde işe mi girmiş? Hissetmiştim ben.
Tuğçe, benim birkaç arama yapmam lazım. Söyleyecek başka bir şeyin yoksa müsaade eder misin bana? İzin verir misin?
Söyleyecek başka hiçbir şeyim yok. Sen yap aramalarını canım benim. Ben de gidip senin 28. asistanını bulma yolunda ilerleyeyim. Seni hiç özlemeyeceğiz 27.
Eksikleri yazalım. <laughs> Ne bakıyorsun öyle ya? Ha? Bir şey mi oldu?
Yok canım. İnsan aşık olduğu insana bakar.
İş yerindeyiz deli.
Kahve de güzel. Kahve çok hoş. İnsan aşık olduğuna bakar tabii.
Selam.
Sizi tanıştırayım. Tuğçe, Selin, Selin, Tuğçe. Selin kafenin yeni işletmecisi.
İşletmecisi mi? Buranın işletmecisi mi vardı?
İşte yoktu, o yüzden aldık.
İhtiyaç mı vardı?
İhtiyacımız vardı.
<laughs> Tamam.
Ada sizden çok bahsetti. Selin ben.
Ada mı?
Ada. Ada Selin'in en yakın arkadaşı.
Ne güzel. Ada gitmiş yerinde bir hatıra bırakmayı ihmal etmemiş. Ne hoş.
Ya ne hoş.
Harika olmuş.
Tabii.
Çok iyi olmuş.
Çok iyi.
Efendim.
Hayatım ben bugün işe gelemeyeceğim. Biraz rahatsızım. Sen Bora'ya söylersin değil mi?
Ay söylerim canım benim, söylerim bir tanem. Tamam bak sen ne yap biliyor musun? Bence kendini karantinaya al. Tam olarak iyileşinceye kadar da sakın gelme ki birine bulaştırırsın falan şimdi. Evet evet ben haber veririm herkese. Tamam öptüm. <laughs> Ciao. Hadi ben senin bir amerikanonu içeyim o zaman. Elin canım adacığım kadar lezzetli mi bir görelim.
Görelim. Ben size bir Americano yapayım o zaman. Hemen.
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 Yazar olmak istemiyor muydun sen? Senin hayalin yazar olmak değil miydi?
Değilmiş demek ki. Değilmiş. Zor geldi diyorum ya. Benlik değil yani. Onu anladım ben.
Hadi bak saçmalama. Saçmalama, bir şey olmuş. Anlat bana ne oldu? Söyle bana, anlat ne oldu?
Olan şey benim işten ayrılmak istemem. Bu. Niye anlamıyorsunuz ya? Ne bu ısrar? İşi bırakıyorum ve bırakmıyorsunuz. Neden? Ne bu ısrar? Sağ olun Bora Bey her şey için. Hoşça kalın.
Tayfun, çok acil odama gelir misin hemen? Hemen.
Buyurun Bora Bey.
Tayfun, Ada Tözü'nün şirkette olan bütün ilişkili kesilsin. Bizimle hiçbir bağ kalmasın. Sözleşme iptalini de hazırlayın hemen.
Emredersiniz efendim. Hemen hallediyorum.
Eyvallah.
Alo.
Kızım öldüm meraktan ya. Neden açmıyorsun şu telefonu? Neredesin?
Şirketin önündeyim. İçeri gireceğim şimdi.
Aa, işe geri mi döndün yoksa? Ay kapat kapat geliyorum.
Kız, senin ne işin var burada?
Ya ben de sana onu anlatacaktım. Ali'nin iş teklifini kabul ettim ben. E sen de geri döndün kızım, süper işte ya.
Yok. Yok benim döndüğüm falan yok. Çıkış işlemleri için çağırdılar. İmza atmam gerekiyormuş. Bora Bey demiş. Gelsin imza atsın demiş.
Ne diyorsun ya? Acelesi neymiş ki?
Aman zaten onlar çağırmasaydı ben gelecektim kendim. İş buldum.
Ne? Ne?
Hı.
Bir dakika, bir dakika, ne ara ya? Ay Ada, o kafandaki şeyin bulduğun işte bir ilgisi yok değil mi?
Ah. <laughs> Ezil oldum. <laughs> Yok. Yok bunun Celal'le bir ilgisi var. Anlatırım.
E kızım ben geldim şimdi, sen gidiyor musun ya?
Gitmeseydim yalanların altına ezilirdim. Böcük gibi böyle çat diye üstüme basarlar, çıt diye ses gelir üstümde. Ha. Bebeğim benim. Seni şövalye ilan ediyorum. Ay çok yakıştı. Mutlu olmayı çok hak ediyorsun.
Sen de canım kankam benim, gel.
Bakayım sana. Ay çok yakıştı. <laughs> İmzalamam gereken evraklar var mı? Sana mı bıraktılar?
Benim haberim yok. Ne evrakı?
Neyse ben kendi işimi kendim hallederim. Sağ ol.
Aa, o yüzük ne?
Bu bir şey değil ya. <laughs> Yüzük müzük değil. Hadi be, işine bak sen. Bak bakayım nerede benim evraklarım? Nasıl şişti ya? Ah, parmağım kopuyordu. Ay elim kopuyordu.
Ada.
Bora Bey?
Pırıl. Tayfun birkaç evrak bırakacaktı sana. Getirdi mi?
Aa evet ya. Buradaydı evet. Ah.
Senin evrakların.
Aa, bakayım. O zaman ben gideyim. İmzalayayım.
Evet. Eline ne oldu senin? Hayırdır?
Hangi elimi?
Sol elini arkaya koymuşsun ya.
Ha, ha o şey ya, o el yogası.
Hı. El yogası.
İmzalamayacak mısın?
İmzalayacağım.
Hadi o zaman.
Ama masamla imzalamayı düşünüyorum. Onunla vedalaşayım. Masamla.
Olur. Hadi.
Gideyim.
Git.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.